Evet arkadaşlar, bugün güneş tutulması var deniliyor. Güneş tutulması kısaca dünya ile güneşin arasına ayın girmesiyle güneşin ışınlarının kesilmesi. Peki bunun bize bakan noktası nedir İhtar, ihtar edilen manalar cihetiyle? Yani dünyadan maksat insan denilse, güneşten maksat ise, güneşten maksat ise Cenab-ı Hakk'ın esmasıdır, sıfatıdır, şuunatıdır, ihsanıdır, ikramıdır, iltifatıdır vesaire. Yani ay girdiğinde nasıl ki güneşin ışınları dünyaya gelmiyor, kişiyle Cenab-ı Hakk'ın esma, sıfat, şuunatı arasına dünyevi şeyler hükmündeki ay girerse, yani ay hükmündeki dünyevi şeyler girerse, ihsan, ikram, iltifat, yani esmanın mertebeleri, Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, ikramı noktasında manevi feyizler de kesilir. İnsanın mahiyeti maneviyesine bu tür şeyler yansımaz. Yani o manevi ışık kesilmiş olur. Bir diğer noktası ise yani Cenab-ı Hak kudretinin azametini göstermek için dünyamız gibi bizce çok büyük tabir ettiğimiz şu dünyayı bile Cenab-ı Hak isterse karanlıkta bırakabilir. Dünyamızı karanlıkta bıraktığı gibi diğer yıldızları, galaksileri vesaireleri de Cenab-ı Hak karanlıkta bilir, bırakabilir. Kudretiyle ve azametiyle her şeyi ihate ettiğini, her şeyi her şeyin önüne veya arkasına koyabil, koyabilmesi, kıyameti koparabileceğini ve tekrar ahireti inşa edeceğini, ahiretle beraber dünyamızı da tekrar inşa edebileceğini bu tür hadiselerle Cenab-ı Hak bize ihtar ediyor. İşte e, namaz, yani güneş tutulması için kılınan, güneş tutulduğunda kılınan o namazda bu azamet ilahiyeyi, bu Cenab-ı Hakk'ın külli tasarrufatını görmek noktasında insan için bir ihtardır. İnsan da bu noktada bu vazifesini yerine getirmesi gerekir.